Herkese merhaba. Bugün çalışırken motivasyonumuzu nasıl koruyabiliriz? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Motivasyon bu dönem birçok insanın sıkıntısı çünkü yani o çok fazla uyaran var etrafımızda, hayatın içerisinde ve çok fazla gelgitli ruh halleri içerisinde yaşıyoruz. O yüzden de bu hayatımızda yaptığımız birçok şeyi etkiliyor. Bu tabii herhangi yeni bir şey öğrenirken de bizi etkileyen bir şey. Yani burada işte birçok korkumuz ön plana çıkıyor. İşte kendimizi sabote edebiliyoruz. Bir şekilde o istikrarlı bir şekilde o çalışmaya devam edemeyebiliyoruz. Ve bunun farkında bile olmayabiliyoruz. Yani bu işin biraz psikolojik kısmı da gerçekten önemli. Çünkü motivasyonumuzu ve o istikrarımızı kendi iç gücümüzden sağlıyoruz. O yüzden burada motivasyonumuzu düzgün tutmamızın, düzenli bir şekilde ve istikrarlı bir şekilde, motive bir şekilde çalışmamızın en önemli unsurlarından bir tanesi yaptığımız şeyi düzenli şekilde bir şekilde yapmaya kendimizi alıştırmak bir kere. Yani azar azar bile olsa, 10 dakika bile olsa muhakkak her gün ona bir zaman ayırmak. Onu hayatımızın içine dahil etmeyi öğrenmek bir şekilde ve bunu yaparken de keyif almak. Burada çok önemli bir sınır var. Burada hiçbir şekilde kendimizi aşırı derecede zorlamadan, kendimize böyle çok büyük uç hedefler koymadan ilerlemek çok önemli. Çünkü bunu ayırt edemeyebiliyoruz bazen. Potansiyelimizin neyi ne kadar yapacağımızın farkına varmadıysak çok uç hedefler koyup onu başarmaya çalışıyoruz ve bunu çok hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bu da bizi hayal kırıklığına uğratıyor çünkü olabilecek bir şey değil bu. Tabii ki yapabileceklerimizin sınırı yok hayatta ama kendi potansiyelimiz doğrultusunda olabilecek bir şey bu. Ve burada çok önemli olan kısımlardan biri bu. Gerçekten düzenli bir şekilde çalışmak, bunu hayatımıza dahil etmek ve bunu keyifli bir versiyonda yapabilmek. Bunu kendimize eziyet versiyonunda yapmamak çok çok önemli. Ve yaptığımız şeyden keyif almak en önemli unsurlardan bir tanesi bana göre. Ve bunu da ancak ufak hedefler koyarak, küçük küçük ilerleyerek ve bunu ve bunun sonucunda da kendimize küçük ödüller belki vererek yapabileceğimizi düşünüyorum. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.